Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. otuz Ekim iki bin yirmi dört saatlerimiz on dokuz otuz. Bir iş gününü daha bitirmiş bulunuyoruz. Bugün günlerden çarşamba. Özellikle bunu söyleyelim. Çünkü bugün pazartesi sananlar var, perşembe sananlar var. Yani per-, perşembe sananı diyorum. Neden perşembe gibi? Sanki haftanın ortasında e, işte yirmi dokuz Ekim. O yüzden perşembe gibi geliyor bana. Çarşambaymış gibi yirmi dokuz Ekim yani algıladım diyor. Kimisi diyor tatil verince ara pazartesi günü başladık diyor. Sanki öyle bir izlenim içerisinde. Yani öyle bir günde işin açıkçası. Genelde bugün Kuyumcu Kent olsun, kapalı çarşı olsun. Kuyruklar yine vardı arkadaşlar. Ama kuyruklar ne yöndeydi? Altın satışı yönündeydi. Enteresan bir şekilde altın satışı fazlasıyla vardı. T L yetiştirilemez haldeydi neredeyse. E, kimi yerde baktığım zaman T L yok gibi haberler aldım. T L yok gibi söylemler duydum. Tabi haftanın ilk günü gibi düşünüldüğü için bankaların da hazır olmamasından kaynaklı bir durum bana kalırsa. Hani, e, onun da izlenimi var ama onun dışında bozan sayısı fazlaydı. Yani altın satışı yönünde daha çok ağırlıklı olan günlerden bir tanesi diyebilirim. Normal şartlarda bizim düşüncemiz zaten ons altında bir gevşeme beklentisi. O yüzden satanların olabileceği yönündeydi. Yani biz de e, satmaya tarafında değiliz ama işte satıp da ev alacak olanların, satıp da araba alacak olanların e, genelde tercih yapılabileceği zamanlardan olduğunu söylüyorduk. Çünkü dolar desteksiz dahi ons altın destekli sadece. Ons altın zirvelere şu an için yakın bir vaziyette. üç binler biliyorsunuz bu işin özellikle zirvesi diye söylüyorduk, anıyorduk. E, bu anlamda özellikle şu anki rakamı iki bin yedi yüz seksenlere kadar değdiğini gördük. E, burada artık dolar T L'nin desteği gelebileceği ve ondan da üç bin beş yüz dört bin T L aralığına varabilecek bir beklenti içerisindeydik. Ama şu an için beklentimizi T L bazında sadece ons altın destekli karşıladı diyebiliriz. Şu an e, ons altın destekli bu noktaya kadar geldi fakat devam eder mi? Soru bu. Yani buralardan ons altın daha üç bin lira varabilir mi? üç bin beklentimiz var arkadaşlar. Fakat bu ocağa kadarki süreçte olabilir ki bugün gelen özellikle e, yani tarım dışı istihdam verisinin öncü verisi dediğimiz A D B tarım dışı istihdam verisi beklentinin üstünde geldi. Bu beklentinin üstünde gelmesi kimisi için işte e, tamam resesyona girmeyecek işte ne güzel Amerika, bir problem yok, altın yükselmeye, ons altın yükselmeye devam edebilir. Kimisi için de bu yükselti özellikle enflasyonla alakalı hareketlenmenin olabileceği ve faiz indiriminin geçenki gibi yani elli baz puanlık değil yirmi beş baz puan veyahut da pas geçme yönünde olabileceği düşünceler dahiline girmeye başladı. Bu anlamda biz ne yapıyoruz burada? Aile üyeleri olarak özellikle bizim yaptığımız e, burada e, kademeli bir şekilde alış gerçekleştirilebileceği, euro veyahut da dolar alımı gerçekleştirmeyeceğimizi, yine karışık paralarla değerlendirme yapmayacağımızı, özellikle altını çizerek söylüyorum. Altın tarafında kademeli bir şekilde yüzde yirmi yüzde otuz dolarak devam etmemiz düşüncesindeyim. Ons altın bana kalırsa fırsat verecektir ama nerelerden dönüp dönmeyeceğini arkadaşlar kimse bilemez. E, şu an için değerlenen, hala yükselmeye devam eden bir ons altın görebiliyoruz. Bu anlamda bunu destekleyecek, ons altını destekleyecek, yükselişini destekleyecek bir şey var mı derseniz yok. Şu an evet F E D faiz indirimlerini, dünya faiz indirimlerini özellikle fiyatlayan bir ons altın vardı.
Ama şu an bir jeopolitik bir kriz yok, risk yok, ortam yok. Hani yok derken evet bir savaş ortamı hep var. Ama sanal bir savaş ortamı var bana kalırsa. Ben sana vuracağım, ben sana yapacağım, ben sana atacağım, ben sana yaptım vesaire gibi e, tamamen savaş ortamını sözlerle yerine getiren, e, burada özellikle altını çizebileceğim e, tabii ki savaş ortamı e, var ama e, bu e, bizim ons altını destekleyecek seviyede dediğimiz bir savaş ortamı değil. Bu anlamda özellikle söyleyebileceğimiz ons altının destekleyici çok bir şey yok. Burada kademeli şekilde girişler yapılabilir. yüzde yirmi yüzde otuz elimizde hiç yoksa. Elinde altın varsa şu an zaten tut dönemindeyiz. Bir paraya ihtiyacın yoksa. Ama araba alacağım, araç alacağım, işte ev alacağım, arsa, tarla vesaire fırsat buldum dersen de o ayrı bir konu. Kâr realizasyonu, satış yaparsın. Bir miktar yine altın bulundurursun. Yerine doldurmak kaydıyla aydan aya. E, burada kâr realizasyonu yapıp geçişini değerlendirirsin, yaparsın. Ama buradaki hedeflerimiz değişmedi. üç bin beş yüz dört bin sene sonuna kadarki süreçte gram altın T L beklentimiz özellikle senenin ikinci yarısı iki bin yirmi beş birinci yarısından itibaren yani Haziran'a kadarki süreçte beş bin T L'ler kademeli görebileceğimiz, ons da üç bin seviyelerin geçebileceği, bunları da göz ardı etmeyelim. Altınla alakalı beklentilerimiz böyle. A D B tarım dışı istihdam verisi dedik. Nasıl geldi? Açıklanan iki yüz otuz üç K şeklinde, tahmin yüzde on K şeklindeydi ve önceki yüz elli dokuz K şeklindeydi arkadaşlar. E, bu anlamda yüz, önceki e, yani bundan sonraki açıklanacak mesela A D B tarım dışı istihdam verisi güncellenerek birazcık arttırıldı bakıldığı zaman. E, ve bu şu an itibariyle iki yüz otuz üç K şeklinde açıklama yaptı. Bu ons altını olumsuz etkileyebilecek şekilde aslında. Ama ons altına bir etki olmadı. Burada yarın itibariyle Euro bölgesinden e, enflasyon kararı, enflasyon açıklanacak. Enflasyon verileri gelecek. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi gelecek. Amerika tarafından işsizlik oranı verisi gelecek. Yani altın için özellikle Cuma altını çizelim. E, kritik dönem, kritik vaziyet. E, onsla alakalı iki bin sekiz yüzlü rakamlar kolay geçilirse aslında burada. E, ne demiştik zaten iki bin dört yüz elli iki bin beş yüzleri hızlanarak geçersek iki bin sekiz yüze kadarki bir süreç bizi bekliyor dedik. Şu an onu yaşadık. iki bin sekiz yüzler hızlı geçilir, iki bin sekiz yüzler yirmiler görürsek arkadaşlar burada da artık üç binleri anmaya başlayacağız ons altın tarafında. Fakat artık bu ilerleyiş işin açıkçası altına e, yani altının hakkını veren bir ilerleyiş değil benim düşüncemde. Evet, on senedir ons altında beklediğimiz seviyeler yoktu, yükselmiyordu, yataydaydı. Bir atak beklentisi içerisindeydik e, ve iki bin o zamanlar otuzlardan bahsediyorduk. iki bin yirmiler, iki bin otuzlar zirve seviye diyorduk ons altın için. Şu an için baktığım zaman iki bin yedi yüz seksen altı civarları zirve seviyeler. Şimdi bu rakamları gördükten sonra ons altında bir kar realizasyonu gelecektir. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Fakat buna hazırlıklı olurken de elimizde mal ile hazırlıklı olmamız lazım. Altın ile giriş yaparak, gümüş ile giriş yaparak hazırlıklı olmamız lazım. Euro dolarda bekleyerek işçilikli bir şekilde mal alışı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Özellikle bunu söyleyeyim. Altını çizerek söylemek istiyorum. Yani ben parça fiyatından yararlanacağım vesaire ama bizim ülkemizde ithalat kotalarından dolayı işçilik var. Ons altında gözüken iki bin yedi yüz seksenden değil, sana iki bin sekiz yüz kırktan iki bin sekiz yüz elliden geliyor. Bunu unutma. Dolarla altın almak istesen, euro ile altın almak istesen karşında böyle bir durum var.
Bunu özellikle söyleyeyim istedim. Dolar T L otuz dört sıfır elli, otuz dört yüz seksen şeklinde fiyatlanıyor. Euro T L otuz altı seksen yedi, otuz yedi sıfır elli. Artık dolar T L'de beklentimiz haftalardır otuz dört altmış şeklinde. Bir kere otuz dört kırk dokuzu gösterdiler fakat daha sonrasında gevşeyerek şu an için dolar T L sabit durur, yani çok enteresan bir şekilde durarak devam ediyor. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz kırk üç, sterlin kırk dört, yüz kırk dört kırk iki şeklinde. C H F otuz sekiz seksen dört otuz dokuz otuz üç. Burada dolar endeksindeki gevşemeler Euro T L bir miktar yukarı yönlü yapacaktır. E, bugün itibariyle Almanya'dan da enflasyon açıklandı. Beklentinin bir tık üstünde geldi. Enteresan bir şekilde yarın bakalım Euro bölgesinin genel enflasyonu açıklanacak. Orayı da merakla takip ediyor olacağız. Has altın dedik üç bin yüz otuz üç bin yüz elli şeklinde fiyatlanıyor. Yatayda dolar T L'de bir gevşeme olsa da maksimum üç bin yüz kırk beşleri gördük bugün. T L bazında ons altın izin vermedi pek alım fırsatı yapmaya T L bazında. Ama ne dedik biz, kademeli bir şekilde alışlar gerçekleştirilebilir. Gram altın tarafında üç bin yüz on üç üç bin yüz altmış T L bir miktar işçilikli zaten gram altın satılıyor. yirmi iki ayar iki bin sekiz yüz kırk beş, üç bin beş, on dört ayar bin yedi yüz, iki bin beş yüz kırk beş şeklinde fiyatlanmakta. Burada yirmi iki ayar ve on dört ayar biliyorsunuz işçilikte olduğu için arasındaki makas farkı açık. Bunun dışında has altın da gün içerisinde yirmi T L, on yedi T L minimum makas oldu. Normal şartlarda arkadaşlar altının bin liralardaki rakamlarını hatırlıyorum. sekiz yüz dokuz civarlarında üç buçuk dört T L civarındaydık. Hiç uzun zamandır, yani neredeyse bir buçuk iki yıldır öyle bir fark yok. E, minimum fark yedi T L on T L arasında oldu. Piyasanın açık olduğu zamanlardan bahsediyorum. on buçuk on birden e, akşam kapanış saat dört buçuk beş civarlarında. Ama bugün gün içerisinde on yedi T L'ler korundu. E, fiyat yükselirken tabi ons bazlı alım fırsatı makas izin vermiyor zaten. Hani diyorum ya işte euro ile altın almak istediğin zaman makasa gidecek paran, işçiliğe gidecek paran. İşte burada görün arkadaşlar. Burada sözler cümleler değil, rica ediyorum matematik konuşsun, sayılar konuşsun. Sayılarla zaten ortada bir malı alırken kazanırsın. Sen daha alırken kaybedersen, işçilikli malı alırsan nasıl kazanacağım diye bakarsın. Evet kazanırsın belki ama kazancını paylaşmak zorunda, bölmek zorunda kalırsın. Bunu unutmadan yatırımlarımızı gerçekleştirmemiz lazım. Gümüşün T L karşılığı otuz altı yirmi sekiz, otuz yedi kırk yedi, bu rakamlardan alış gerçekleştirmem. Ama hiç yoksa da elimde kademeli bir şekilde ancak alırım dedim. Gümüşün onsu otuz üç yetmiş altı şeklinde fiyatlanıyor. Burada gümüşün onsunda otuz bir lira rakamlara geri çekilme olursa elimi açar alırım. Ee, onun dışında şu an almam. Kademeli bir şekilde hiç yoksa alış gerçekleştirilir. Gümüş dolar bin altmış altı bin doksan sekiz. Dolar bazlı da aranın açık olduğunu görüyorsunuz makasın. Özellikle gümüşün. Altın gümüş rasyosu seksen ikilere bir miktar yükseldi yetmiş dokuzlardan. Çeyrek altın beş bin yüz alış, beş bin yüz elli satış. Yarım altın on bin yüz altmış beş, on bin üç yüz. Tam altın yirmi bin üç yüz yirmi beş, yirmi bin beş yüz on. Ata lirası yirmi bin sekiz yüz elli beş, yirmi bir bin elli. Gram ise elli bin beş yüz on, elli bir bin yüz seksen. Ata beşli yüz dört bin, yüz dört bin dokuz yüz seksen. Platin onsu bin yirmi ve paladyumun onsu bir geri çekilme oldu. bin iki yüz altılardan bin yüz elli sekizlere geldi. Arkadaşlar altın için rica ediyorum. Ee, Konut alımı yoksa, araç alımı yoksa, tarla, arsa vesaire fırsat yoksa mal bu fiyata kaptırılmaz. iki bin yirmi beş zaten birinci yarısından itibaren tekrarlayarak söylüyorum. Altındaki beklentimiz beş bin T L gram altın olarak. Onun dışında yine bunu ilk söyleyen, ilk bu ekranlardan dile getiren, nasıl ki üç bin beş yüz dört bini söyleyen bir buçuk sene, bir buçuk sene önce ve deli misin diye yorumlar alan kişi bensem, yine gram altın T L içinde beş bin T L, ons içinde üç bin seviyelerini geçebileceğini dile getiriyorum. Burada özellikle dayanaklarım var. Size dayanaklarımı tekniğe ve temele dayanarak bunları iletiyorum. Ve burada e, elinizden geldiğince aydan aya küçük küçük toplamalarınızı gerçekleştirip yatırımlarınızı yapmanız lazım. Bir anda bir kilo, iki kilo, beş kilo paranız varsa bile almanın mantıklı olmadığı, kademeli bir şekilde almanın mantıklı olabileceğini her daim videolarımda iletmeye devam ediyorum. BIST yüzde dokuz bin otuz dokuz bin sınırına geçtik. Artı birler şu an kapanış yaptı gibi duruyor. Ben veriyi çektiğim zaman en azından BIST otuz dokuz bin dokuz yüz doksan altı on bin lira yakınız. Artı bir BIST banka tarafında on iki bin iki yüz seksen artı bir buçuk şeklinde şu an için kapanış yapmış gibi duruyor. Fırsatlar nerede? Europower otuz beş artı üç şeklinde, Türk Hava Yolları iki yüz seksen T L artı bir, Mia Teknoloji kırk bir T L artı üç, Sasa üç doksan beş artı bir, Astor seksen T L artı bir, Yio Teknoloji yüz doksan T L'lerde artı dört şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. Enerjiler birazcık kıpırdanmaya başladı. Beklentimiz bizim enerjilerden daha fazla. Çünkü kriptolardan beklediğimiz kıpranış geldi ama şu an için enerji tarafı borsada görmedik. Onları da göreceğimiz zamanlar geleceğini düşünüyorum. Bugünkü özellikle Cumhurbaşkanı e, Tayyip Erdoğan açıklaması neticesinde faiz indiriminin bana kalırsa bu sene içerisinde olabileceğini işareti, işaretini ben konuşmalardan aldığım gibi hissettim. Ee, onun dışında yine söyleyebileceğimiz kur atayla alakalı bir durumun olabileceğini, çünkü ihracatçıları destekleyici açıklamalar, ihracatçı özellikle yani e, iş yapanları, ticaret yapanları özellikle destekleyici durumların olabileceğini iletti ki bu kur atayla alakalı, kurla alakalı bir durumun olabileceğini ben düşünüyorum özellikle sene sonuna kadarki süreçte. E, bunları e, sepette tutuyoruz bakalım neler olabileceğiyle alakalı. Bitcoin yetmiş iki bin yüz elli şeklinde fiyatlandığını, yetmiş üç binlerin üstünde dahi fiyatlandığını, T L bazında da rekor seviyesine ulaştığını söyleyebiliriz. Beklentimiz zaten bunlar da yüz on beş bin dolarlara e, bekliyoruz. beş Kasım'a bir şey kalmadı. Amerikan seçimlerinden sonra Trump şu an bir adım da olsa önde. E, burada e, Amerikan seçimlerinde Trump çıkması durumunda kriptoların daha fazla destekleneceği düşüncesindeyiz. Ethereum iki bin yedi yüz on, A D A sıfır otuz beş, Sol yüz yetmiş altı, Doge sıfır on altı, AVAX yirmi altı, Ripple sıfır elli iki, Litecoin yetmiş iki dolar şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Benim düşüncemde de burada sepetimizi korumamızın mantıklı olabileceği. Elimden geldiğince her akşam doğru bildiklerimi, kendim için iyi yaptığım şeyleri sizler için de iletmeye çalışıyorum. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Teşekkürler. Yorumlara bir teşekkürler yazmanız bana destektir. Bunun dışında yollara düşen herkesi beklerim. Aile üyelerini beklerim. Bugün de birçok e, kişi geldi. İsimlerinin bir kısmını yazmışım. E, Fikri abi geldi Pendik tarafından. Yine Kurtköy tarafından Remzi abi gelmiş. E, Ayşe abla geldi Avcılar tarafından. Yine Silivri tarafından da e, Silivri tarafından Emel abla ailesiyle beraber gelmiş. Ee, sağ olsun geldiler yani. Elimden geldiğince de ben yardımcı olmaya çalıştım. Kimisi alışveriş yaptı, kimisi selamıyla geldi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah yollara düşen herkesi de beklerim. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ne diyoruz inşallah? Ömrümüz varsa yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.